Zaten arabası burada Evet. Aynen. Hukuk Fakültesi girişleri bu taraftan. Hukuk Fakültesi girişleri. Hukuk Fakültesi. Hukuk Fakültesi. Hukuk Fakültesi girişleri bu taraftan. Hukuk Fakültesi değil mi? Evet. Devam. Hukuk Fakültesi girişleri bu taraftan.
Evet, kızım giriyor sınava. Şimdi uğurladık. Allah. Tabii çok. <laughs> Onlar için Allah'ım hepsine zihin açıklığı versin inşallah. Tüm çocuklarımıza başarılar diliyoruz.
Nereye istiyor çocuğunuz? Nasıl?
Pilot olmak istiyor. O da babası, evet, pilot olmak istiyor. Bakalım hayırlısı inşallah. Başarılar diliyoruz.
Çalıştı mı?
Çalıştı, evet. Ki bir yılın çalışmışlığı değil, 12 yılın bir geçmişi var. Bakalım inşallah istediği olur.
Bir parça heyecanlıyız. Bir sene boyunca kızımız yoğun biçimde hazırlandı. Şimdi karşılığını görecek inşallah.
Beraber hazırlandınız.
Tabii beraber hazırlandık. Biz de moral motivasyon olarak beraber hazırlandık.
Ne istiyor peki? Hangi bölüm okumak istiyor?
İnşallah mühendislik istiyor.
Mühendislik. İlk girişi mi yoksa?
İlk girişi, evet.